Merhaba arkadaşlar, bir videoda daha beraberiz. Aslında birinci videoda daha beraberiz. Evet, kötü bir giriş oldu ama neyse. Şimdi kanalımızın küçücük minicik bir evini yapıyorum. Görsel bir şey olsun istiyorum. Onun için yapıyorum zaten. Kanalımızın resmi evimizin resmi olacak. Öyle söyleyeyim ben size. İşte böyle kanalımızın ilk videosu, ilk hayırlı videomuz vallahi ne diyeyim. Hayırlı olsun işte. Güzel bir video olsun. Nice videolar olsun. Nice aboneleri. Daha ilk videomu koyacağım için henüz abone yok. Koyunca göreceğiz arkadaşlar. İnşallah evi beğenirsiniz. Evi beğenirseniz daha çok yapmamı isterseniz veya değiştirmemi isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Beğendiyseniz tabii ki like atabilirsiniz. Like atarsanız sevinirim. Şöyle ben videoyu biraz yaparken girdim ama dışını göstereyim size. Şöyle bir şey olacak evimiz. Şurada bir boşluk kalmış. Evet. Tamam. Hemen halledelim bunu arkadaşlar. Tamam, devam ediyoruz. Şimdi evimizde tavanını yapacağım. İlk önce camları açayım ki evimizin bir havası olsun. Sonra içini de evin yaparım diye düşünüyorum. İnşallah da yaparım. İnşallah camları koyduğum yerler orantılı olur. Olmazsa kötü olur. Benim simetri hastalığım var. Ama oldu mu? Tabii ki olmadı. Ne güzel. Şöyle olabilir mi? Evet arkadaşlar, böyle yaptım. İnşallah güzel olmuştur. Beğenirsiniz. Dediğim gibi beğenirsiniz ve seri olacak bu. Yaptığım evler serisi.
Beğenirseniz, like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Ben video çekmeyi sadece eğlenmek için yapıyorum ve sizi eğlendirmek için yapıyorum. Ben sadece Minecraft oynayacağım neredeyse. Bir Minecraft kanalı. Abone olursanız çok sevinirim. Evet. Arkadaşlar evimizin dışı böyle göstereyim hemen. Dışına da önem vereceğim tabii ki. Dış görünüş daha çok benim için önemli bir şey. İçinde yapacağım tabii ki, yapmayacağım diye bir şey yok. <clears throat> Evet arkadaşlar, sesim biraz kısık, onu da söyleyeyim. Hastayım da. Ama çekeceğim videoyu. Güzel bir ev olmasını istiyorum. Evet arkadaşlar, içine geçelim şimdi. Şurayı unutmuşum.
Ben yayılıyorum ya.
Evet arkadaşlar, Fatih yer aldım. Evet, Optifine'ım da var. Şöyle evi dışarıdan gösterebilirim. Yanıma arkadaşlarımı alabilirdim ilk bölüm ama alamadım. 23 Nisan bugün arkadaşlar. Bunu 23 Nisan'da çekiyorum. İnşallah bugün de video renderlanır. İlk videomu renderleyeceğim. Bana küçük diyebilirsiniz. Ben alınmam arkadaşlar. Küçüğüm biliyorum. Ama video çekmeyi sevdiğim için çekeceğim yani. Böyle güzeller. Hiç bozmayayım. Evet arkadaşlar. Bu bölüm evimizi yaptık. Şöyle göstereyim evimizi. Daha da güzelleştirebilirdim. Ama şimdilik bu kanalımızın evi olacak. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.